Kız isteme günü benim babam biraz değişik bir adamdır benim de. Yani nerede ne yapacağı böyle çok belli olmaz. Babam bir şeydi böyle gergin. Zaten ilk defa oğlunu evlendiriyor falan. O gerginlikleri de var. Bu çantası var bir tane. Aldı çantayı böyle.
Burhan Altıntop gibi abi.
Sabah Burhan Altıntop gibi aldı böyle ilk otel sabah otelden beri böyle baba iyi misin baba iyi misin? Çok iyi tanıyorum onu. Çok heyecanlı ama ya çantaya sarılacak kadar da heyecanlanmaz diye düşündüm.
O da heyecanlanmış.
Evet, annem babam da ayrı benim.
Çok.
İşte annem de geldi. Mehmet sakin ol, kendine gel. Abuk sabuk. <laughs> O da neyse biz sakin bir şekilde gittik falan. Ben baba babamdan mutlaka bir şey bekliyorum orada. Yani bir, babamda gözüm böyle.
Kahveyi anlatacaksın değil mi Allah?
İlk kahveleri yaptı Cansu. Herkes gergin içeride, yirmi beş kişiyiz. Böyle gerginlik. Kahveden tanırken babam Cansu'ya böyle yaptı. İçmeyeceğim ben.
Ben iyi değil mi? Şu alacağım ben dedi.
İçmeyeceğim mi?
Herkes kaldı böyle.
Abi kanım dondu.
<laughs>
Annem böyle yaptı. İçer misin şu kahveyi?
Ne de annem çok tatlı ya.
Ama yılların o tonu annem çok iyi bildi ki.
Evet ya.
Tabii.
Giden kahveyi yakaladım hemen böyle.